Dostlar, hayırlı günler. Bugün Çin'den kendi saatimin aynısını kırılmıştı benimki. Onu sipariş ettim. on iki günlük bir süreden sonra geldi. Vallahi hani güzel. Böyle beklemedim ama güzel yani. Hızlı geldi, sağlam geldi. Biraz şüpheliydim. Hep oran eşyalar aldığım için bu biraz yorumu yoktu. Ama aldım, sağlam, güzel. Satıcı profiline baktım. Güzeldi. Yani saat tam istediğim gibi. Şöyle göstereyim size. Kurmalı. Çok sevdiğim bir saat türü. Benim vardı yani. Çok sağlamdı. Ben bir yere çarptım. Şurası kırıldı. Hiçbir yerde parçası yok. Türkiye'de sordum aynı saat. Pahalı ya. üç milyara denk geliyor. Bunu aldım. Ne kadardı? altı yüz T L saat. Yok pardon. dokuz yüz T L saat. Bir üç T L de vergisi şey bin yüz elliye bin üç yüze geldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şık. Gece parlıyor şuralar. Gece parlıyor. Çok güzel. Tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.